Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin ilk sürümünü bitirmeye çalışacağız ve bu videoda facecam'i açayım mı yok. Yani şimdi o zorluk morluk seçme yokmuş abi. Yani biz yapacağız tabii, kolay. Easy peasy oyun. Bunu yani bitiririz artık. Bunu da bitiremezsek artık yani bana küfür edin acı. Yorumlarda sövün. Söv. Abi çok zor ya. Hiçbir şey neredeyse girmiyor bak. Yatağın altına giriliyor mu? Tamam, yatağın altına giriliyordu. Ses çok kötü. Hiçbir şey yok. Niye ses bu kadar kötü lan?
Arkadaşa 2 ay sonrasını ödememi bir tıkla gönderdim. Ben de vadesinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla kendi ödemelerimi Firmaları ticarette bir adım öne geçiren Yapı Kredi Banko'yla nakit akışınızı güvenceye alın.
Saç dökülmesini ve yıpranmayı aynı anda çözmek mümkün mü?
Bu arada kapıda 2-3 tane kilit varsa.
Karşıtı şampuan. Keratin ve kolajen içeren formülüyle saç dökülmesini önler ve saçı kökten uca onarır. Bioblast ile saçlarım onarılmış Üstelik dökülmüyor.
Ona şu sesi vermiyor lan.
Bioblast, saç dökülmesine karşı onarıcı ve dolgunlaştırıcı bakım serisi.
Neydi adını unuttum. Dı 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 dı. Sesi vermiyor. Niye? Araba yok abi, araba.
Gergin tulumbaşı. Türk koltuğunda ise eşsiz yorumlarıyla Şafak Sezer bizlerle.
Eşi çalışıyor benim üstümde.
Adı neydi?
Reha.
Reha Hanım. Hanımcığım.
Yok yok, Reha erkek.
Ya eşinden fark etmiyor. Hayır.
Eşi değil, Nurgül'ün eşi.
Dur bir.
İyi anam benim, siyah beyaz yaktı seni be.
Abi ses çıkmıyor mu bana mı öyle?
Farklı tasarımı.
Evet, orayı yorumlamak lazım.
Aynen öyle. Yok, olmaz.
Bunun için 4 tane minder koydular bana. Yalan mı?
Aynen. Bu arada babamı size çok benzetiyorlar, biliyor musunuz?
Ben kendimi yırtıyorum gençleşmek için. Babanıza mı benzetiyorlar?
Dur lan, çıkamadım. Ya abi.
Yeniden doğuyorum. Şafak Bey, Emel patlar diye korkuyorum
Çok zor. Eskiden bunu nasıl bitiriyorlar? Eskiden bunu nasıl bitiriyorlardı? Dünyadaki en kolay oyun çünkü.
İşte benim stilim haftanın finaliyle pazar günü TV.
Nereden giriyorsun, gel. Aynen girilmiyor.
El işleriyle aranız nasıl? Ütü yapar mısınız?
Yatak altına girilmiyor.
Bakışımdan mı geriliyorsun acaba, o yüzden mi yapamıyorsun?
Evet, geriliyorum.
Vurdu ya. Ne kadar boktan oynuyoruz.
Foşur foşur. O kadar güzel.
Konuşuyor konuşuyor yapıyorum. Bu arada bununla da başaramazsam. Daha bunu başaramam bu arada bana göre normal. Çünkü sensitivity bok gibi amına koyayım, oynayamıyorum ki. Hiç.
Çok kalın ve
Gel ya.
Bilezikler kazanmaya ne dersiniz?
Hadi lan.
Attım. Tamam, sakin ol. Ben şimdi onu
Ne? Oyun ne kadar yorucuymuş.
Eşiniz, anneniz, kaynananız, nişanlınız, kime güveniyorsanız
Hadi. Kır be. Oğlum niye çıkmadın? Ya abi.
altınlar kazanın.
Bu nasıl bir fake? Bu nasıl bir fake ama? Evet, öyle giriyormuş, hiç öğrenmedik. Bu arada ben bununla kaybedersem tekrar oynarım. Bir de o kapı kilitliyse tekrardan şu anda küfür etmek zorunda kalacağım.
Tagliatelle al ragu al bolognese.
Açık ol bir zahmet.
Bolognese. En iyi yapan, bak en az iyi yapan, en zayıf yapan. Evet, güzel. Üçüncü olarak Eda arkadaşımız.
Buradan bir şey çıksın.
Tahmin ediyordum. Tahmin ediyordum, evet.
Bunu
Evet.
Senin tabii ki de tabakta çok fazla şey yani. Söyleyecek bir şey yok.
Ne ara be, ne ara lan, ne ara, ne ara. Oğlum ne ara geliyor ya?
Karakter
Çok hızlı geliyor bu karakter. Yemin billah. Yok hacı ya. Çok zor. Lan normal Granny'yi bitiriyorum, bunu bitiremiyorum ya. Bitiremezsen gerçekten büyük küfür eder. Ya o kadar Granny oynamışız.
Mutlu oluruz yani.
Tanıştığıma memnun oldum.
Sen de öyle Betül.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz. İyi çalışalım.
Gelme be.
Sağ olun. Hadi.
Bir kere de gelme. Geliyor. Hızlı bu arada. Bayağı hızlı. Hard mod. İnim ben. Abi o kapı nasıl kilitli ya? Oyunun daha bir kaçıyor ki. Buna küçücük oyun ya. Git oynamıyor.
MasterChef Türkiye final turuna gidiyor.
Böyle oyun mu olur ya? Ama kayıt 5 dakika olmuş. Bir de böyle oyun mu olur abi? Masa altına da girilmiyor bu arada. Eskiden Glor. Ne ara geliyor, ne ara bir ses be. Bir ses acı, hiçbir ses. Gıdım ses vermiyor ki. Gel. Gel gel.
Aşağıya teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Çok iddialandı.
Buradan da gel.
Biz fark ettik yani.
Ben şurayı lootlayacağım.
Aslında sizinle biraz da sohbet etmeye çalışırken aynı zamanda sizi
Oğlum ne ara geliyorsun ya? Ne ara geliyor? Sesi gelmiyor ya.
bir şey yani şekilde kesildi.
Oy.
Ama Bolognese
Oynamıyorum hacı. Böyle oyun mu? Nasıl öldürüyormuş ona bakalım. Allah belanı versin. Tadım kaçtı oyun. Oğlum kulağım patladı lan. Oğlum patladı. Tekrardan ben oynarım bu oyunu hacı. Bitiririm, kapağımı da koyarım, giderim. İlk oyunu bitireyim be oğlum. Bitiririz be ya. Çok kolay. Yemin billah o kadar zor diyoruz da zor değil. Çok kolay. Ya küçücük ev ya. Ben bu evi 1,5 saate yaparım ha. Ama Minecraft'ta. Hiçbir şey vermez. Her gıcırdama sesi var. Gel. Yok. Küçücük ev ki abi nereden? Ya ne ara geliyorum abi? Görmüyorum ki. Görmüyorum. Ses yok. Ses olsa belki bitiririm bu arada. Ses yok ya. Nasıl oyun böyle? Ben böyle oyunu... Abi eşyalar nerede ya? Adam gibi eşya çıkmıyor ki. Küçücük evde bile kapı kilitli. Aynen. Buradan bakarım ki. Oğlum ara geliyor ya. Kapıyı açıp gidecek. Bak gitti. Şöyle yapacağız. Ne oyun sesleri çıkmıyor? Nerede o vazo?
Daha güzel hissettirme, daha
Acık gel.
Soyadım Işıklı, İstanbul'dan katılıyorum. Aslen Adıyamanlıyım. 20 yaşındayım. Sizinle bu tür yarışmak için kesinlikle birinci olmak. Başka yolu yok. Yok, başka yolu yok çünkü kendimizin farklı bir senaryo düşünmedik. İddia bence başarmanın yarısı. Çalışmak da tamamen. Ben hem iddialıyım hem de çalışıp ama bunu yapmaya geldim buraya.
En etinin pişirme derecesini, en uygun pişirme derecesini ben dışarı seviyorum için yeterli ve evet ediyorum.
Teşekkür ederim şef. Ben de sana bir şans daha veriyorum.
Nasıl görün? Sen nasıl görüyorsun? Orada hızlı ha yani. Öyle yavaş da değil oğlum bu. Gelir o yüzden hızlı. Abi ne ara, oha ya, nereden buldu?
Merhaba şefim, merhaba kankalar.
Evin her yeri dolu ya.
Dubai'den geldim. Normalde Doğu'nun en iyi aşçılarının listesinde yer
Yok hoca bitmiyor ki, küçücük alan ya. Ben nasıl kaçayım Granny'den hacı? Bu ne oğlum, dünyadaki en küçük yer. Allah Master Şefini. Allah belanı.
Organizasyon, deneme, tabaklama.
Allah belanı.
Bence bu birisi yeterli. Ben evet dedim. Teşekkürler. Bence bu senelik çok rahatlıkla evet dedim. Tabak ben de. Teşekkürler. Ben de bu etabı
Ne ara geliyor, ne ara be?
Kesinlikle zeytinyağı olarak rakiplerim buradan kendime
Oha abi, hareket etmiyor karakter ya. Sen işte o kadar boktan mı? Yeminle yok hacı, oynamaktan ben çekindim. Ellerim kayıyor mayıyor, böyle oyuna başlarım ben. Ya oğlum ya, bu oyunda niye cürt sesi var? Onu da anlamış değilim.
Genel olarak süre çalıştım sahada.
Buralardan pellok ki. Şuradan ver. Veremiyor.
Olan bir deniz
Kapı kilitli çünkü bak. Köpeğin oğlu kilitlemiş.
Teşekkür ederim şefim.
Aç şu kapıyı aç. Git kapıyı aç be.
Şefim inşallah yapamam. Eksiklerimi tamamladım. 2025'te birinci geldim.
Ne oluyor lan? Sesini duyup bu kapıyı açacaktır. Bunun sesini duymadım mı?
Merhaba şefim. Vay, vay, genç yetenekler geldi. Furkan Diyarbakır. Evet. Düğümlü odasındasınız. MasterChef'in en zor etabı. Neden en zor etapı?
Nereden geleceksin?
Şans çok az oluyor ki bizde şans sizin lehinize olmasın. Kalma şansınız daha yüksek oluyor. Sadece bu etapta kalma şansınız gitme şansınızdan daha düşük. Neredeyse başka her yarışmada kalma şansınız hep daha yüksek. Ölmeniz yani burada şansınız oluyor.
Gel nereden geliyorsun sen?
Burada ikiniz eve gideceksiniz. Bu moral verici konuşmadan sonra
Bakın Furkan'ın
Nereden geliyor bu?
şu anda adamlar yarışmaya var ya duramıyorlar yerlerinde.
Furkan, kendini motive hissediyor musun?
Gör beni.
Hatırladı kendini.
Kör ya, beni görmüyor ki.
Hatırladı. Şefim eksik olduğunu düşündüğüm konularda bazı
Burada yoktur cırt sesi.
Ne var koku soğanlarında? Şu an tahmin edemiyorum ama aklınızı tahmin ediyorum. Murat Murat ne var bu soğanlarında?
Nereden geliyorsan gel. Ne? İnşallah bu arada bitiririz. Bitirmek istiyorum mu istiyorum.
Yaz sevmek isterse mesela ben falan düşünüyorum. Seviyorum.
Oha, nereden vurdu? Oğlum öyle vuruş çok yok lan. Abi tüm şeyden vuruyor ya. Eskiden salona malona vardı. Oyun bitti. Tam oyun bitti de Most yok. Başlayayım ben böyle oyuna ya. Ha? Git hızlı. Şuradan açma. Paloki ver. Çık. Nereden geliyorsun? Şu kapıyı aç Allah rızası için. Ha? Git şu kapı. Orro. Orro çocuğu ya. Orro çocuğu tabii açmaz. Bu ne lan? Ben de ne havada işte. Piç. Kapıyı kapat git ya. Burada bir şey yok değil mi? Mutfağa doğru mu? Görmedin. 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 Kanka görmedin. Oğlum git. Ya abi. Oynanmıyor ki. Lan. Yanlışlıkla çıktım ya. Kapat şu kapıyı. Git. Gir. Oraya girersen çok sevinirim. Çok. Emir de baş. Bak açtım. Neredeyse bitti.
Okeysiniz değil mi? Çünkü herkesi biliyor, herkes yaptı. Evet. Değil mi Diyar? Evet. Yardıma gerek yok. Değil mi canım? Ben yemin ettim şefim, artık evet demek zorundayım. Muhteşem. Süre nedir şefim? 40 dakika.
Geldi o ses ne lan?
Rahat rahat yapın çocuklar. Evet. Güzel karnıyarık pilavları yapın. Yiyin,
Ne anlatıyorsun abla? Şu ses çıkartmıyor ki şu ya. Ses çıkartsa mükemmel olacak.
Karnıyarık pilav benim en sevdiğim yemek. Pilavı koyarım, karnıyarın üzerine basarım, yerim. Hata olursa Mehmet Şef'i ararsınız.
Hadi çok az kaldı. Görme, oradan git. Görür.
Ya şefim ben orada yarışmacı bunu yapmadıysa söylerim.
Görür ya.
Yardım isteyeceksin şeflerden. Böyle bir gurur yapmaya da gerek yok yani ama yine elemek istiyorsa elesinler yani.
Vurur.
Biz 7 yıldır bugünler için uğraşıyoruz.
Oraya kapan koyulur mu? Yok. Oynamayacağım hacı. Görüşürüz. Bay bay. O ben bu kadar lanet bir oyun görmedim. Yok. Görüşürüz. Bay bay. Senin ben tipini. Çık çık. Çık çık. Senin ben tipini, ananı, bacını, karını sikeyim. Bu. Görüşürüz. Bay bay.